Herkese merhaba. Ödediğiniz sigorta primleri ya da yıllardır emeklilik için biriktirdiğiniz o paranın gerçekten güvende olduğundan ne kadar eminsiniz? Poliçenizin arkasındaki o görünmez finansal zırhı hiç merak ettiniz mi? İşte bugün Türkiye'de sizi ve birikimlerinizi koruyan o kritik kuralların tam kalbine ineceğiz.
Şöyle bir düşünelim. O yaptırdığınız hayat sigortası ya da emeklilik planı. Peki ya bir sorun olursa size verilen sözlerin tutulacağının garantisi ne tam olarak? Gelin bu önemli sorunun cevabını birlikte arayalım. Aslında bu sorunun cevabı gözümüzün önünde ülkemizdeki düzenlemelerde yatıyor. Sigortalıların yani sizlerin hak ve menfaatlerini korumak için şirketlerin mali yapısını sapasağlam tutmasını zorunlu kılan bütüncül bir sistem var.
Bu sistemi daha iyi anlamak için 5 adımda ilerleyeceğiz. Önce bu güvenin temelini atan ana yönetmeliğe bakacağız. Sonra poliçenizi koruyan o finansal güvenlik ağını inceleyeceğiz. Ardından işler ters giderse ne olacağını gösteren erken uyarı sistemini, yakın zamanda yapılan önemli bir güncellemeyi ve son olarak da tüm bunların sizin cebiniz ve geleceğiniz için ne anlama geldiğini konuşacağız. Hadi o zaman başlayalım. Her şeyin temelinde yatan ve bu koruma kalkanını oluşturan o ana yönetmelik neymiş, gelin bir yakından bakalım.
Yani bu yönetmelik özetle ne diyor? Çok basit. Sigorta ve emeklilik şirketlerinin mali yapısı her zaman sağlam olacak. Peki neden bu kadar önemli? Çünkü ancak mali yapısı güçlü bir şirket sigortalılara ve katılımcılara verdiği sözleri, yani tazminatları ve birikimleri sorunsuzca ödeyebilir. Kısacası bu kuralların merkezinde sizin haklarınızı koruma amacı var.
Peki şirketler bu mali gücü nasıl somut bir güvenceye dönüştürüyor? Bunu bir finansal güvenlik ağı gibi düşünebiliriz. Şimdi bu ağın ilmeklerinin nasıl atıldığına bakalım. İşte bu güvenlik ağının en önemli düğümü teminat. Şöyle düşünün, şirketin başına bir iş gelirse diye sizin adınıza bir kasaya kilitlenmiş, devlet denetimindeki varlıklar bunlar. Sizin poliçenizin arkasındaki somut, elle tutulur garanti tam olarak bu teminatlar.
Peki bu kasaya her şey konulabilir mi? Tabii ki hayır. Yönetmelik bu konuda çok net. Şirketler teminat olarak ancak ve ancak nakit gibi, Türkiye veya diğer OECD ülkelerinin devlet tahvilleri gibi, yani hem çok güvenli hem de anında paraya çevrilebilecek varlıkları koyabiliyorlar. Hatta gördüğünüz gibi Borsa İstanbul 100 endeksindeki hisseler bile toplam teminatın sadece %30'u gibi sınırlı bir oranını oluşturabiliyor. Bu katı kurallar o güvenlik ağının gerçekten çelik gibi sağlam olmasını sağlıyor.
Her şey yolunda giderken sistem harika, anladık. Ama ya bir şirketin mali durumu zayıflamaya başlarsa? İşte tam da bu noktada sistemin en akıllı kısımlarından biri devreye giriyor. Kriz anını beklemeden müdahale eden o erken uyarı sistemi.
Bunu bir nevi finansal duman dedektörü gibi düşünebiliriz. Amacı ne biliyor musunuz? Yangın çıkmasını beklemek değil. En ufak bir duman kokusunda, yani şirket bir krize girmeden çok daha önce alarmı çalmak. Düzenleyici kurum şirketlerin sermayesinden hasar ödeme hızına kadar birçok kritik veriyi sürekli izliyor ve en ufak bir sapmada hemen devreye giriyor.
Ve bu müdahale süreci öyle rastgele değil, çok net adımları var. Önce zayıflık tespit edildiğinde şirkete durumunu düzelt deniyor ve bir iyileştirme planı sunması isteniyor. Bir şans veriliyor yani. Ama baktılar olmuyor, sorunlar devam ediyor, o zaman ikinci aşama tedbirler geliyor. Bunlar çok ciddi yaptırımlar. Yönetime el koymak, bütün poliçeleri başka bir şirkete devretmek, hatta şirketin faaliyet ruhsatını tamamen iptal etmek. Bu da sistemin sigortalıları koruma konusundaki kararlılığını net bir şekilde gösteriyor.
Teori güzel de pratikte nasıl işliyor bu? Şimdi de bu dinamik sistemin güncel bir örneğine bakalım. Çünkü düzenleyici kurumlar piyasa koşullarına ve uluslararası standartlara uyum sağlamak için kuralları zaman zaman güncelliyor. İşte en son yapılan önemli değişikliklerden biri,
çok yakın zamanda şirketlerin finansal tablolarını yani karnelerini nasıl hazırlayacaklarına ilişkin kurallarda önemli bir güncelleme yapıldı. Bu değişiklik doğrudan raporlama standartlarını ilgilendiriyor. Gelin bu değişikliğe daha yakından bakalım. Normalde ne bekleniyordu? Şirketlerin çok daha karmaşık olan yeni uluslararası raporlama kurallarına geçmesi. Ama 15 Aralık 2025'te yapılan düzenleme ile bu geçiş gördüğünüz gibi 1 Ocak 2027'ye ertelendi. Bu ne anlama geliyor? Şirketler 2027'ye kadar mevcut, yani daha alışkın oldukları sistemle devam edecekler.
Peki bu ertelemenin anlamı ne? Bu aslında sektöre dur, bir nefes al, bu yeni ve karmaşık standartlara daha iyi hazırlan demek. Yani bu durum düzenleyici kurumun katı kurallar ile sektörün pratik gerçekleri arasında bir denge kurmaya çalıştığını gösteren harika bir örnek.
Tamam, bunca teknik detayı, yönetmelikleri, güncellemeleri konuştuk. Peki tüm bunların sizin, yani bir sigortalı veya emeklilik planı katılımcısı için nihai anlamı nedir? Gelin büyük resme bakalım.
Tüm bu anlattıklarımızdan cebinize koymanız gereken 4 önemli şey var. Birincisi, poliçenizin arkasında sadece bir söz değil, yasal olarak ayrılması zorunlu olan somut varlıklar, yani teminatlar var. İkincisi, bir şirketin mali durumu bozulursa devletin müdahale etmek için hazır bir planı var. Üçüncüsü, sistem katı olduğu kadar sektörün ihtiyaçlarına göre uyum sağlama esnekliğine de sahip. Ve son olarak tüm bu mekanizmanın tek bir amacı var. Sizin bu sisteme evet param güvende diyebilmeniz ve piyasada finansal istikrarın korunması.
Ve gelin bu bölümü aklınızda kalacak bir soruyla noktalayalım. Sizin finansal geleceğinizi güvence altına almak için hangisi daha önemli? Bir kale gibi sağlam, asla değişmeyen katı kurallar mı? Yoksa bir nehir gibi esnek, değişen koşullara uyum sağlayan bir yapı mı? Belki de doğru cevap ikisinin mükemmel dengesinde saklıdır. Ne dersiniz?